Evladım biz kız tarafı olarak düşündük makul bir iki isteğimiz var. Ben kızım için beşi bir yerde istiyorum ve düğün kına masrafları size ait. He biz koltuk takımı, televizyon, salon neredesin? da size. Ben dayısı olarak şu benim kumar borcunu kapatalım istiyorum. 100-150 bin çok bir şey değiller kadar. Biz de sınıf öğretmenleri olarak 40 bin atama istiyoruz. Birader biz de Galatasaray tarafı olarak Falcao istiyoruz. La, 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 la. Evet yoldaş. Biz de devrimci gençler olarak proletarya için sosyalist devrim istiyoruz. Anladım. Fakat biz Nuran'la konuştuğumuzda hani şöyle anlaşılıyor. Öyle saçmalık mı olur hayatım? Tabii ki de her şey ortak olacak. Bu konuda problem çıkartırlarsa ben ailemi karşıma almaya hazırım yani. Değil mi Nuran? E tabii ki de her şey ortak olacak. Canım biz de kız tarafı olarak evin perdelerini yapacağız. Hadi yırttım vallahi is ya fazla gelmesin size perdeler. Ne yapalım canım artık kızımızın mutluluğu için atlanacağız. <laughs> Baba sen ne diyorsun ne yapalım? Oğlum bende 4 tane var 6 kişiler. İnşallah hastalık falan kapmayız. Kim başlıyor indireyim ben donu buyurun.